Şimdi önünde bir baba figürü var.
Evet.
Sultan Murat.
Evet.
Kosova Meydan Muharebesi'ni Haçlılara karşı kazanmış. Varna Muharebesi'ni Haçlılara karşı kazanmış. İnkılap yapmış, devrim yapmış devletin içerisinde. Devleti istediği standartlara ortalama getirmiş.
Hı hı.
Bir Oğuz Konfederasyonu kurulması için elinden geleni yapmış.
Hı hı.
İlmi faaliyetlerde falan bir sürü etkisi var. Bunun yanında kendisini kabullenen bir devlet erkanı var.
Hı hı.
Dolu dolu dolu. Babasının yapamadığı sadece bir şey var. Fatih aradan bunu çekiyor. Neden?
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil başlıyor.
Ozan Hocam yine buluştuk. Seninle karşılıklı oturduk. Çaylarımız da önümüzde. Aslında öyle değil diyeceğiz.
Çok şükür hocam. İnşallah.
Evet. Yani gerçekten seninle bu meseleleri konuşmak çok keyifli.
Çok teşekkür ederim hocam.
Hele hele hani hem bir meslektaşım olarak, hem bir dost olarak, hem de e, muazzam bir senarist olarak.
Bir mukabele. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Eyvallah. Teşekkür ederim.
<laughs> Öyle, bunu da söylemek lazım.
Sağ olun.
Şimdi hocam Fatih'le ilgili oturalım bir sohbet edelim dedim. Ama gel gelelim Fatih program mesafelerine sığmayacak bir hükümdar.
Kesinlikle.
Gerçekten öyle ama hani e, senin de dizide çok güzel yazdığın gibi o Şahi Top'un yanında mesafe hak getire, haydi Allah rast getire diyelim biz de, olur mu?
Allah razı olsun. Olur. <laughs>
<laughs> Şimdi hocam ben e, şuradan müsaaden olursa bir konuya gireyim. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'i her yönüyle konuşmak mümkün değil. Çünkü çok uzun gerçekten. Çünkü hangi yönüne ele alsak çok derinleşebiliriz. Fakat e, ilginç bir şey geldi. Gözüme çarptı benim. Bu da şudur. Fatih Sultan Mehmet hani o ilk tahta çıktığındaki iki yıllık süre değil, tam tahta oturduğunda babası vefat ettikten sonra. Tahta oturduğunda da Avrupa seviniyor. Vefat ettiğini duyunca da seviniyor.
Evet.
Şimdi bu niye? Garip bir şey bu. Çünkü o iki yıllık süreçte enteresan bir şey var. Ben oradan kapıyı açayım, topu sana atayım, sonra karşılıklı paslaşalım dilersen. Karamanoğlu İbrahim Bey'in Macar ve Leh Kralı'na yazdığı mektuptaki şu ifade çok ilginç. Diyor ki daha o on iki yaşındayken hani Manisa'ya çekildi Sultan ikinci. Murat, ki Sultan ikinci. Murat da apayrı bir hükümdar. E, senle o konuda mutabıkız. Manisa'ya çekilip Edirne'de Şehzade Mehmet'i padişah olarak tahta çıkardığında Karamanoğlu İbrahim Bey şöyle bir ifade yazıyor. Diyor ki Osmanoğlu Murat Bey aklını yitirdi. Çünkü diyor tahtını bir çomak oğlanına ısmarladı. Yani oyun çocuğuna.
Evet.
Buradaki e, sana nasıl geliyor hocam? Yani Depresyonda mıydı oğlu Alaaddin'i kaybedince? Yoksa Fatih'i mi yetiştirmek istiyordu?
Yani o orada derin bir buhran olduğu çok açık.
Bu, bu Osmanlı tarihinde rastlanan bir şey değil, değil mi? Evet.
Yani ikinci Murat'la alakalı. Çünkü ikinci Murat o döneme kadarki Osmanlı Sultanlığı'nın içerisindeki herhalde en azametlisi, en muhteşemi.
Hmm.
Tartışmaya kapalı bir konu gibi duruyor.
Sen hangi konuda çok azametli geliyor sana?
Kültür, sanat, askeri hepsi dahil.
Değil mi?
Yani hani o dönemki mesela bakın en fazla Türkçe eser kimin döneminde çevrilmiş?
Evet.
İkinci Murat döneminde. Oğuzname bile onun döneminde çevrilmiş.
Bir böyle bir e, Oğuz Rönesansı geçiriyoruz diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Ya kes, Osmanlı adına kesinlikle.
Hı hı.
Ondan sonra böyle. Öbür türlü baktığınız zaman müthiş bir general. Yani ikinci Murat üstün bir general.
Hı.
Yani o, o İzlali'deki büyük baskından sonra tekrar devletin ayağa kalkıp o e, Haçlı seferlerini göğüsleyebilmesi falan, bunlar çok önemli hadiseler. Şimdi söyledim, lütfen yanlış anlaşmasın.
Güzel.
Selahaddin Eyyubi kuşkusuz büyük bir hükümdar, büyük bir İslam kahramanı. Fakat mesela biz meseleyi değerlendirirken ne diyoruz? Hıttin, onun civarı, Haçlıların karşılanması, Haçlılarla savaş falan.
Hı hı.
Nerede karşılıyoruz biz Haçlıları? Kendi coğrafyamızda karşılaşıyoruz.
Evet.
Yani Selahaddin Eyyubi döneminde. Biz Murat'la Varna'da mücadele ediyoruz Haçlılarla.
Hı
Kosova'da mücadele ediyoruz Haçlılarla. Bunun için belki o dönemde Türk, yani Müslüman dendiği zaman akla Türk geliyor.
hı.
Ondan sonra ve hani Murat'ın, Sultan Murat'ın karşıladığı Haçların yukarıdan aşağı dökümünü yaptığımız zaman hani bugün capslere konu olan, işte Reels videolarına konu olan bütün Avrupa bir tarafta, Osmanlı bir tarafta, o savaşlar hep Murat'ın savaşları, Sultan Murat'ın savaşları.
Hı hı. Hep bir koalisyon var karşıda.
Evet, hep bir koalisyon var karşıda. Hatta şöyle e, Varna muharebelerine İngilizler ve Fransızlar da katılıyor. Ondan sonra Kosova muharebelerine işte Yanoş önderlik etmek istiyor, papalık vesaire herkes var. Tekrar bir oluşum kurmak istiyorlar. Tekrar Murat'ın üstüne çullanacaklar. Osmanlı'nın üzerine yukarıdan aşağı bir doğru çizip işte Sofya'dan aşağı direkt şeye inmek gibi, payitahta inmek, Edirne'ye inmek gibi falan bir emelleri, hayalleri falan var.
Hı hı.
İngilizler ve Fransızlar gelmiyor. Biz dersimizi aldık diyorlar yani.
Hı hı. <laughs>
<coughs> Murat'ın karşısına çıkmak gibi bir niyetleri yok.
Aslında Niğbolu'da almış olmaları lazımdı ama bir daha geldiler.
Almadılar, bir daha geldiler. Bir daha geldiler, bir daha zaten ondan sonra Osmanlı'nın zirvesi ve yükselişi başlıyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra e, Murat kuşkusuz en önemli Osmanlı padişahlarından bir tanesi. Yani ben hep şeye benzetirim bunu, işte Mevlana ile Veled hikayesine. Ondan sonra hani deryaya bak diyor, bir okyanusu peşine takmış gidiyor diyor ya. Ha, Sultan Murat'la da Hazreti Fatih'in hikayesi bence ona benziyor yani.
Evet, evet. Bak,
Hani önde bir derya var fakat arkadan bir okyanus geliyor.
kesinlikle. Evet.
Ondan sonra ama e, ne hazindir ki belki de Cilve-i Rabbani, burasını bilmemiz bizim mümkün değil. Ondan sonra ben şunu anlıyorum. Bu benim şahsi yorumum.
Hı hı.
İşte Sultan Murat'ın devleti örgütlerken, devleti teşkilatlandırırken, devleti dizayn ederken, devleti tanımlarken, algılarken, bunlarla alakalı icra ederken, ikame ederken falan bana öyle geliyor ki çevirdiği eserlerden, siyasetnamelerden, okuduğu kitaplardan yola çıkarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
En çok örnek aldığı padişahlardan bir tanesi Alaaddin Keykubat idi.
Hı.
Bana göre Sultan Murat'ın tarih tasavvuru içerisinde örnek aldığı Türk hükümdar da Sultan Alaaddin idi. Şundan mütevellit bunu söylüyorum.
Hı hı.
İşte ki o dönemki kurulmaya çalışan Oğuz Konfederasyonu, Oğuz Birliği, Sultan Murat'ın bunun ısrarla üstüne gitmesi, bütün Oğuzlarla bir ittifak halinde olması, güçlü olalım, tek yumruk olalım vesaire falan.
Hı hı.
Buralarda hep Sultan Alaaddin kokusu geliyor. Ve en sevdiği oğluna Alaaddin ismini vermesi.
Aa, çok önemli bu.
Evet.
Evet.
Ee, bir muradı var. Alaaddin Ali. İslam tarihinin iki büyük kahramanın adını veriyor.
Hı hı.
Alaaddin Ali ismini veriyor oğluna. Oğluyla alakalı bir muradı olduğu açık. Biz e, küçük dönemlerinde Mehmet'e, yani ileride İslam tarihine Fatih olarak geçecek o muazzez ve mukaddes kahramana biraz mesafeli, Alaaddin Ali'ye biraz daha muhabbetli olduğunu zaten anlayabiliyoruz, görebiliyoruz.
Evet.
Fakat elimizde bulunan kayıtlar, hatıratlar, bazı işte vakanüvislerin ifadeleri, hani nasıl ifade etmek lazım onları, doğru ifadeyi kullanmak istiyorum orada. Hani imaları diyeyim size.
Hı hı.
E gösteriyor ki Alaaddin Ali hakkında hükümdarlıkla alakalı da bir şey var Murat'ın.
Bence çok net hazırlıyordu hoca.
Evet, onu hazırlıyor. Fakat Alaaddin Ali'nin beklenmedik şekilde vefat etmesi.
Hazırlıyordu. Hı hı.
İşte kimisi bunu Karaman Seferi'ne bağlıyor. Kimisi bunu attan düşmesi, vefat etmesi bağlıyor. Kimisi işte Franz Babinger gibi tehlikeli isimler. Tehlikeli ismini kasıtlı olarak kullanıyor.
Evet, evet.
Yani kendi kitabının ön sözündeki Alman tarihçiler bile Franz Babinger diğer Osmanlı tarih kitaplarıyla mukayese şekilde okunmadığı zaman bir eksiklik içerir diyor adam. Yani Franz Babinger bazı yerlerde mübalağa yapmıştır, bazı yerlerde kendi şahsi yorumlarını kullanmıştır. Bundan mütevellit.
Evet.
Bunu okuyan Osmanlı tarihi okuyucusu mutlaka yanında paralel olarak Osmanlı tarihini doğru anlatan eserlerle beraber oku diyor bunu.
Hı hı.
Franz Babinger mesela başka şeyler ima ediyor.
Hı.
Hatta içinde Zağnos Paşa'nın bile bulunduğu bir klik tarafından Alaaddin Ali'nin ortadan kaldırıldığını ima etmeye getiriyor ki bunlar pek doğru şeyler gibi gözükmüyor işin açıkçası.
Çok büyük cümleler kuran birisi.
Evet.
Çoğu temelsizdir yani.
Evet.
Çünkü hani madem böyle büyük bir cümle kuruyorsun altını doldurman lazım.
Yok. Doldurmuyor.
Babinger dolduramıyor.
O büyük cümlelerin hep arkasında böyle bir şey var.
Evet.
Pus var yani. Başka böyle net ve güçlü şeyler yok.
Evet.
Ondan sonra Alaaddin Ali'nin e, vefat etmesinden veya işte eğer Karaman Seferi'nde şehit düşmesinden e, sonra e, İkinci Murat Han'ın içine düşmüş olduğu durum tam bir buhran.
Buhran değil mi?
Ondan sonra bu buhran nihayetinde e, vasiyetnamesini okuyan herkes, günümüz insanı bile bir babanın için nasıl yandığını çok net şekilde görebilir.
Yani e, hani tersten okuduğumuz zaman, en sonunda vasiyetnamesini okuduğumuz zaman aslında ondan öncesine dair de biz bir fikir edinebiliyoruz.
Evet.
Biraz bahseder misin? Dinleyenler de en azından duysun. Ne diyor vasiyetinde hocam?
Yani şimdi her şeyden önce şunu söylüyor, ben onu şuna yoruyorum. Diyor ki e, beni diyor Bursa'ya defnedin.
Hı hı.
Ondan sonra türbemin diyor üstü açık olsun. Üstüme diyor yağmur yağsın. Türbemin üstü açık olsun, üstüme yağmur yağsın diyen bir babanın bağrı yanıyordur.
Ya, değil mi?
Yanıyordur yani, bağrı yanıyordur onun.
Evet.
Ve beni diyor Alaaddin'imin yanına gömün.
Hı hı.
Yani kendinden önce vefat eden oğlu Alaaddin Ali'nin yanına gömün. Dahi diyor kimseyi istemem.
Ailemden kimse istemem.
Bak dahi diyor kimseyi istemem ailemden bile.
Evet. Evet.
Hani yanıma yarın bir gün diyor Osmanlı Devlet Erkanı'ndan paşa, vezir bilmem ne falan filan diyor böyle düşünürsünüz. Dahi diyor ailemden bile kimse istemem.
Evet. Evet.
Oğlumu da istemem diyor. Eşimi de istemem.
Evet.
Kimseyi istemem diyor.
Çok enteresan bu.
Çok enteresan. Alaaddin Ali ile beraber ve çok enteresan bir şey Koray Hocam. O türbeyi yaptıran da Fatih.
Değil mi?
Abisinin türbesini yaptıran da Fatih. Annesinden mürüvvetini göremeyen, muradını alamayan annesinin türbesini yaptıran da Fatih. Yani bir manada aslında hani e, şeyle gelen böyle insani acılarla da yoğrula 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 gelen bir adam Fatih. Yani öyle Amerikan bilardosunda olduğu gibi topların sekerek böyle deliğe girmesi falan gibi bir hayatı yok adamın yani.
Hı hı.
Hani üstüne basa basa koya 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 gelen bir böyle etkili bir şey var, hayatı var ama işte tarih bazen soğuk cümlelerden ibaret ya. Ben bazen o soğuk cümlelerin altını kaldırmak, işin insani tarafını görmek ki ben Beyazıt Fatih ilişkilerinde de bunu gördüğüm için ısrarla üstünde çiziyorum bunu.
Evet, evet, evet. Biraz önce dedin ya, bağrı yanan bir baba. Yani aslında tarihi insan ekseninden okumak lazım.
Evet.
Çünkü kim olursa olsun, tarlada çapa yapan köylü de olsa, tahta oturan sultan da olsa nihayetinde insan.
Evet.
Çünkü insanı da duygulardan mürekkep varlıklar. Ee, evet, burada çok acılı bir babayı görüyoruz. Burada Fatih'in aslında hayatına dair de bir nokta çıkıyor ortaya. Yani Fatih öyle hani bir e, şehzade ama çok zor bir hayatı oldu Fatih'in.
Ya çok zor bir hayatı oldu Koray abi.
Gerçekten zor bir hayatı oldu.
Onunla beraber daldık ya buraya şimdi.
Evet.
Anlatırken aklıma geldi.
<laughs>
Şimdi Fatih'in babası Sultan Murat Han evladıyla imtihan edildi.
Evet.
Alaaddin Ali ile.
Evet.
Alaaddin Ali'den bir muradı vardı.
Fatih de aynı imtihana tabi tutuldu. Fatih de oğluyla imtihan edildi.
Evet.
Nasıl Sultan Murat Han Alaaddin Ali'yi seviyorsa Cem gibi ondan sonra ve işte Beyazıt gibi diğer oğulları arasından Mustafa'yı çok seven, Şehzade Mustafa'ya metfun, ona, tutkun ona ondan sonra.
Evet, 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 evet.
Kendini görüyor onda. Yani Şehzade Mustafa çünkü çok şey bir adam.
Evet.
Cevval bir çocuk yani ondan sonra.
Evet.
Kafası çalışan, o bambaşka bir konu.
Çok yakışıklı olduğu söyleniyor bir de, evet. <laughs> Bambaşka yani.
Ondan sonra bambaşka bir konu o konu. Karizmatik, yakışıklı, akıllı, ondan sonra vesaire vesaire birçok özelliği var ki Beyazıt'ta da var bu özellikler bazı noktalarda.
Evet.
Cem'de de var bu özellikler.
Hı hı.
Ondan sonra fakat e, Mustafa ile imtihan oluyor.
Evet.
Babasının imtihanını aynısını yaşıyor Fatih.
Aynısı. Kesinlikle. Şimdi ikinci Murat'a ben de birkaç bir şey söyleyeyim. İkinci Murat gerçekten büyük bir general. E, aynı zamanda çünkü bir de şunu unutmamak lazım. İkinci Murat dediğimiz zaman Osmanlı'da hala duman üstünde tüten bir mesele var. O da Fetret döneminin devlet travması var.
Kesinlikle.
Yani ortada bir Aydınoğlu Cüneyt Bey var, Düzmece Mustafa e, olayı var, e, bunun devamı var. Yani Çelebi Mehmet'ten aldığı o devleti derleme toplamayı, yani içerideki o parçalanmış devleti birbirine iliştirmeyi, sağlamlaştırmayı bir yandan yaparken ikinci Murat bir yandan da yine fütuhata, yine Balkanlara devam ediyor. Artı karşısında çok güçlü bir rakip var. Yani on beşinci yüzyılın gördüğü en iyi komutanlardan birisi olan Hunyadi Yanoş var.
Evet.
Hunyadi Yanoş gerçekten bu açıdan çok önemli ve Osmanlı'yı çok zorlamıştır. O yüzden ikinci Murat'ın Osmanlı tarihinde mümtaz bir yer var. Biraz önce söylediğim gibi yani işte Mercimek Ahmet ve Kabusname, bu biraz ağır olmuş değil, bunu sadeleştirelim yani bir Oğuz Rönesansı var ve Osmanlılar bir Oğuzluk bilincini e, kayda geçirdikleri, bunu resmiyete döktükleri dönemde o aydınlanma dönemi.
Evet, evet. Evet.
Ama şimdi burada yine biraz psikolojiye gireceğim. Fatih Sultan Mehmet, e, Alaaddin Ali'den bahsettik. Alaaddin Ali'yi ikinci Murat tahta hazırlıyordu abi.
Evet.
Yani ben e, okuduklarımızdan çıkardığımız sonuç bu. Yani Fatih'e biraz bahtı açıldı, abisinin ölmesiyle bu sürpriz oldu. Ama Fatih'te de şöyle bir durum oldu. Yani Fatih'in de yani modern tabirle konuşayım, belki travması, e, kendisini hep babasına ispat etmek zorunda oldu.
Evet.
Yani böyle babasına ispat etmek için çırpınan bir gençlik ve çocukluk yaşında bir çocuk görüyorum. Artı Fatih anlayabildiğimiz kadarıyla hani Molla Gürani'ye gelinceye kadar o bir ayda iki ayda bir hocaları pes ettirmesi de bugünkü tabirle hiperaktif bir çocuk.
Güran de ne hocaymış ama.
O ne hocaymış? Diyarbakırlı Erganili, yani elinde sopayla giriyor.
Evet, evet, ne hocaymış yani.
Hoca dayanmıyor Şehzade Mehmet'e.
Evet. Evet. Evet.
Yok, duramıyor yani.
Şey, Goran köyünden geliyor.
Evet, evet.
Gorani ondan sonra. Gürani biz yumuşatarak söylüyoruz. Gürani diyoruz. Gorani böyle
Şakaik-i Numaniye'de şey ya, Taşköprüzade de sopayı alıp Fatih'e bir güzel sopa attığını söylüyor.
tabii şey diyor.
Yani bir güzel sopa atmış <laughs> Şehzade.
İkinci Murat merhum gönderiyor sopayı.
Değil mi? <laughs> Babası veriyor.
Molla Gürani'ye. Tabii babası veriyor sopayı.
Evet.
Ondan sonra diyor ki Hani işe yarar, tam ifadeyi hatırlayamıyorum da hani belki işinize yarayabilir.
Aha.
Yani çocuğun ne el avuca sığmaz, ne kadar böyle hani şey içinde söylüyorum yaramaz bir çocuk olduğunu kastetmek için babası gönderiyor ama Molla Gürani'ye müthiş bir saygı duyuyor.
<laughs> Evet. Sığmaz. Evet.
Ben şunu gördüm Koray abi.
Evet.
İki tane şey beni çok etkiledi Fatih hususunda.
Hı hı.
Bir, Fatih'e yeryüzünde sen diye konuşabilen iki adam var.
Hı hı.
Biri Molla Gürani, biri Akşemseddin.
Evet.
Sen diyebilen, babasını saymıyorum zaten, ailenin dışında. Sen diyebilen iki adam var. Molla Gürani ve Akşemseddin. Akşemseddin'in Topkapı Sarayı'ndaki mektubu korkunç bir mektup.
Hı hı.
Korkunç bir mektup.
Hocam Akşemseddin'e de şey diyor, yanılmıyorsam Çandarlı'ya da söylüyordu. Bu piri gördükçe diyor, ihtiyarım olmadan diyor heyecanlanıyorum diyor. Yani Akşemseddin'i görünce böyle hani tabiri uygunsa saygısından e, el ayağı birbirine dolaşan birinden bahsediyoruz.
Evet. Evet. Akşemseddin de öyleymiş ama.
Evet.
Ondan sonra büyük, çok büyük de bir ağırlığı var. Hani o ağırlığı biraz hani şeyle, o dönemin işte Bayrami teolojisiyle alakalı.
Hı hı.
O dönemdeki yapıyla alakalı.
Evet, evet.
Onu uzun uzun konuşmak lazım.
Evet. Evet.
Oradaki Bayramilik neye tekamül ediyor?
Hı hı.
Nasıl bir dönüşüm sağladı ki o da ta ikinci Murat dönemine dayanıyor.
Tabii tabii, evet.
Hani orada çok böyle değişik böyle şeyler var. Yani çok kısa şöyle söyleyeyim işte Hacı Bayram'ın Şeyhi Somuncu Baba, Somuncu Baba Erdebil Tekkesi'nden Erdebil Tekkesi'ndeki çile arkadaşı Şeyh Bedrettin.
Evet.
Şimdi onlar kırmızı börk takıyor. Burada Bayramiler kırmızı börk takıyor.
Ki ayrılıyor onlar.
Ta ikiye ayrılıyorlar.
Tabii.
Sultan Murat diyor ki ne oluyor diyor. Acaba diyor yeni bir Timur etkisi mi diyor.
Evet.
Hacı Bayram Veli'yi ayağına çağırtırıyor. Hacı Bayram Veli ayağına gelince onun ne kadar mümtaz, mübarek bir din adamı olduğunu görüyor. Diyor ki kırmızı börk sararsınız biz sizden diyor şüpheleniyoruz. <laughs> Börk müdür diyor sizi şüpheye düşüren. Bundan sonra diyor kara börk takarız diyor. Ondan sonra Bayramiler siyah börk takmaya başlıyorlar.
Evet.
Hatta ondan sonra böyle küçük böyle bir şey bilgi vereyim, ayrıntı bilgisi vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Köseş dediği ondan sonra yanında sürekli gezdirdiği, halifelik vermediği halde diğerlerinden ayrı tuttuğu bir sufisi var.
Hı hı.
Hacı Bayram Veli'nin Akşemseddin Hazretleri işte.
Hatta velayetnamede o şey var hani meşhur anlatılan e, Fetih sizin uçakla ha bu, bu bizim köseye nasip olacak diye değil mi?
Tamam, tam orada yaşadım. <laughs> Evet. Tam orada, tam orada yaşadım.
Evet.
Bu tartışmaya şahit olan Akşemseddin Risalet-i Nuriye yazıyor.
Hı hı.
Yani Nur yolunun talebeleri gibi falan çevrilebilir.
Hı hı.
Orada aslında mesele şu, e, anlattığı şey. Bayrami dervişleri nasıl giyinmeli?
Hı hı.
Bayrami dervişleri nasıl bir şeyden geçmeli? Çünkü şu, devlet bu Fetret devrinde ve Timur hadisesinde yaşananlarla alakalı bazı oluşumları haliyle ve haklı olarak te tabii tehlike olarak görüyor.
Tabii. Şeyh Bedrettin olayı da yaşanmış. Evet. Aynen.
Akşemseddin diyor ki bu gibi diyor şeylere diyor şey vermemek için, açık kapı bırakmamak için diyor. Bunlara bunlara dikkat etmek lazım. Babında yazmış olduğu bir risale.
Hı hı.
Risalet-i Nuriye. Hülasa Molla Gürani'den girdik konuya. E, Molla Gürani de işte o dönemin en önemli Şeyhülislam. Yani Akşemseddin Şeyhülislam değil, Molla Gürani Şeyhülislam.
Hı hı.
Ondan sonra e, Molla Gürani Şeyhülislam ve Fatih dediğimiz zaman şimdi öyle bir kelimede geçmiyoruz da işte iki tane imparatorluk, on beş tane devlet, iki yüz iki tane kale fethetmiş ve Fatih ismini sonuna kadar hak etmiş bir Osmanlı Sultan'dan bahsediyoruz. Hazreti Fatih'in fetihnamelerini Molla Gürani yazmış.
Ya, değil mi?
Yani İslam memleketlerine ünü o kadar yüksek Molla Gürani'nin.
Evet. Hı hı.
Hani bunlar Molla Gürani nişanıyla İslam memleketlerine gitmiş. Bundan dolayı Molla Gürani'nin Fatih üzerindeki etkisi de inanılmaz derecede yüksek.
Kesinlikle.
Ondan sonra zaten hani hayatımızdan da biliriz. Bu tipte ele avuca sığmayan, çok zeki olan, farklı yöntemlerle ilerleyebilen insanları e, hem ondan zeki hem ondan disiplinli olan insanlar ancak ve ancak yönetebiliyor, yürütebiliyor.
Kesin.
Mesela evet Molla Gürani'nin açıp şeyine bakmak lazım. Molla Gürani tefsirini, o, o dönemdeki Kur'ani meselelere, ondan sonra ilmi ve teolojik meselelere e, açtığı kapıları iyi bilmek lazım.
Hı hı.
Gürani'nin nasıl bir din adamı olduğu hususunda da öbür taraftan objektleri Akşemseddin'e çevirdiğimizde sadece karşımızda bir sufi durmuyor.
Durmuyor.
O dönemde işte Amasya Darüşşifası'nda e, çok ciddi manada e, ün ve şöhret sahibi olan, ondan tıp hocası olan ve Maddetül Hayat diye bir tıp kitabı olan, bugün hatta şeyde görmüştüm, çok hoşuma gitmişti.
Tıp hocası var. Evet.
Bu Trakya Üniversitesi'nin Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün, evet, Beyazıt Külliyesi'nin içerisinde külliyede okunan kitaplar diyor birinci sırada yazar Akşemseddin.
Ha, Beyazıt Külliyesi muazzam bir e, müzedir o.
Maddetül Hayat yazar. O Akşemseddin'in kitabı. Orada Avrupa'dan yüz elli sene önce ilk defa mikrofa atıp, atıf yapmış.
Evet.
Ondan sonra hani e, hastalıkların gerçek şeyi aslında bizim gözle göremediğimiz bir marazdır dediği şey aslında mikroba atıf. Bu tipte iki tane hocanın e, diğerlerinde konuşuruz elbette ama iki tane böyle din büyüğünün şeyi etkisi altına alabileceği.
Çok güzel e, senin senaryosunu kaleme aldığın dizide de hani veba için gidip bir şeyler topluyor.
Evet.
İnsanlar bunu e, şöyle algılasınlar. Yani biz Akşemseddin'den bahsederken hem bir mutasavvuf Hacı Bayram Veli'nin hani ardılı halifesi diyelim, hem de hani bugün Türkiye'de aklınıza en namlı tıp fakültesi neyse onu getirin.
Evet. Tabii.
Oradaki bir profesör ayarında e, bir bilim insanı.
Onun gibi. Bir de çünkü hocaları şey yani hani Sabuncuzade Nurettin falan hocası yani.
A, evet yani evet.
Hani Nurettin'in torunu Şerafettin yani.
Evet.
Hani Sabuncuzade Nurettin Amasya Darüşşifası'nda korkunç şeyler yapıyordu. İki tanesini örnek vereyim sadece. O dönemde Avrupa'da insanlar gerçekten içine şeytan gelir, delir deyip böyle fırınlarda falan yakılırken bu adamlar musikiyle delileri tedavi ediyorlar.
Evet.
Su sesiyle ruhi bunalımları tedavi ediyorlar. Mizaç ilmiyle inanılmaz işler yapıyorlar.
Hocam Sabuncuoğlu Şerafettin konu konuya açıyor, uzaklaşıyoruz ama yani şu deneyselliği yapmış Avrupa'da daha e, ilim kapalıyken e, vebanın kokulardan, kötü kokudan yayıldığını inanırken Akşemseddin hayır gözle görülmeyen maddeler, mikroplar var diyor.
Evet.
Yoksa hani o gaga burunlu doktorlar içinde güzel kokan otlar doldurup vebadan kurtulacağını sanarken biz de hijyen Hijyen üzerine, bunun bulaşıcılığı üzerine, e, o sirkeler vesaire, onların kızgın e, taşlar üzerine dökülüp o buharla dezenfekte e, etme üzerine e, şey yapar.
Evet. Evet.
Sabuncuoğlu Şerafettin kendisini özellikle deneylerinde hocam şey yapıp ısırtırıp panzehir veren, yılan sokturan ve onu deneyemeyen öyle bir tıptan bahsediyoruz.
Yılan sokturuyor. Evet. Önce horozun üzerine deniyor.
Önce horoz sonra kendi.
Sonra kendi üzerine <laughs> deniyor.
<laughs> Evet, nasıl bir bilim insanı yani böyle.
Evet. Evet. Kendine güven.
Evet ki aynen öyle buldu.
İlmine güven. Ha, horozun üzerine deniyor. Tamam diyor. Oldu diyor. Ondan sonra kendi üzerine deniyor.
Bir de kendi üzerine.
Evet.
Şimdi e, tabii sürenin sonu akıp gidiyor.
Evet.
Yani konuşacağız ama şuradan belki e, bağlayalım, sonra bir sonraki programda devam ederiz. Şimdi Fatih yani Şehzade Mehmet e, Edirne tahtına çıktığında babası Sultan Murat da Manisa'da emekliliğe ayrıldığında, kendi gönüllü olarak emekliliğe ayrıldığında işler iyi gitmiyor. Yani Fatih'in bu bin dört yüz kırk altıya kadar kırk dört kırk altı yılında geçen bu süreci e, travmatik bir dönem.
Evet.
Çünkü e, tahta oturuyor e, daha on iki yaşında ama bir bakıyor ki durum öyle değil. Bir kere biz Batı'da her zaman gördüğümüz şuna rastlıyoruz. Edirne Segedin Anlaşması yapılmış ama biz Kur'an'a el basıp on yıl savaşmayacağız diyoruz. İkinci Murat'ın da kafası ondan rahat. Bu çocuk on iki yaşında tahta geçti. on yıl zaten bu kafirlerle savaş yok. yirmi iki yaşında kocaman adam olacak.
Evet.
Devleti öğrenir ama e, Batılıların e, çifte standartı ikiyüzlülüğünü görüyoruz. Hemen bu anlaşmayı bozuyorlar ki bu, bu sadece Batı'da.
Ona teolojik bir sebep de buluyorlar.
Ha, ba-, tabii tabii Batı'da e, Kardinal Isidor.
İzador muydu o? Kardinal İzador.
E, tabii bir de burada Karamanlarla da birleşip bir bakıyor dış politika birdenbire e, beklenildiği gibi olmuyor. Bir bela gibi yağmaya başlıyor. İki, içeride sıkıntılar var. Çandarlı Halil Paşa'nın başta olduğu Türkmen Gazi geleneğini oluşturan bir kol var.
Evet.
Onlar bu işten rahatsız.
Evet. O geleneği böyle uzun konuşmak lazım.
Ha, onu bir sor.
Evet.
O yüzden şimdi ben böyle bir öncül yapıp diğer programa pas atacağım. Ee, anlaşılmayan bir şey.
Çünkü orası çok böyle anlaşılmayan bir şey. Evet.
Çünkü insanlar o günün şeylerini bilmek lazım. Bir de o günde olan sıkıntılar var. Özellikle Edirne'deki Bedesteni, yani ticaret merkezinin yanması, yedi yüze yakın dükkan ve evin yanması falan. Orada hocam Fatih'in bu başa geçmesine dair bir travmatik bir dönem var. Ve bu sonra, şunu da söyleyip belki sen de bir cümle söylersin bırakırız. Bu sonra şöyle algılanıyor. Fatih buradan inip tekrar babası gelip hani e, bu şey yeniden bir Haçlı seferine karşı çağrıldığında geldiğinde, o oradan başlayalım istersen konuşmaya. Sonra ikinci Murat ölüp Fatih tekrar bin dört yüz elli birde başa geçtiğinde Fatih'in e, tahtta tırnak içinde böyle o çapı dolduramayan bir hükümdar olarak algılanmasına neden oluyor.
Evet.
Bu Fatih'i büyük işler yapmaya da itecektir, değil mi?
Şöyle. Fatih, ha şöyle.
Bunu da söyle bağlayalım hocam. Bir sonraki programda devam edelim.
Fatih'in kişisel ajandasında şimdi önünde bir baba figürü var.
Evet.
Sultan Murat.
Evet.
Kosova Meydan Muharebesi'ni Haçlılara karşı kazanmış. Varna Muharebesi'ni Haçlılara karşı kazanmış ki Kosova daha olmadı.
Hı hı.
Varna diyelim. Varna Muharebesi'ni kazanmış. elli bir için söylersek de Kosova'yı da kazanmış.
Evet, evet.
Ondan sonra. Bunun yanında birçok e, inkılap yapmış, devrim yapmış devletin içerisinde. Devleti istediği standartlara ortalama getirmiş.
Hı hı.
Bir Oğuz Konfederasyonu kurulması için elinden geleni yapmış.
Hı hı.
İlmi faaliyetlerde falan bir sürü etkisi var. Bunun yanında kendisini kabullenen bir devlet erkanı var.
Hı hı.
Bunun yanında kendisini kabullenen bir eşraf var, uç beyleri var vesaire vesaire falan.
Hı hı.
Dolu dolu dolu. Babasının yapamadığı sadece bir şey var. Fatih aradan bunu çekiyor. Neden? Çünkü bence Mehmet, yani Sultan Mehmet, Şehzade Mehmetken bunun üzerine çok düşündü, çok tasarladı. Çünkü sürekli devlet erkanından ve çevresinden şeyi gördü. Hani e, acaba, acabaları gördü. O acabaları gidermenin hem Avrupa satında hem kendi devlet içerisinde bu acabaları tek bir yolu vardı. Babasının yapamadığını yapmak.
İstanbul.
İstanbul'u fethetmek. Babasının yirmi yedi yaşında gerisin geri gördüğü Theodosius surların içerisinden girmek Sultan Mehmet'i kuşkusuz bir fatih ve İslam dünyasının en büyük savaşçısı yapacaktı. Bence Fatih'in hikayesi buradan başladı.
Buradan başlıyor.
Evet.
Bence ben de bir iddiada bulunacağım bir sonraki programda bu iddia ama Muhyiddin İbn Arabi'nin sözüyle bitirelim o zaman. Oğul babanın sırrıdır.
Eyvallah.
Babanın gizlediği oğulda açığa çıkar demiş. Yani biz bunu potansiyel diyelim.
Eyvallah.
Babanın potansiyeli, ikinci Murat'ın potansiyeli Fatih'te açığa çıktı.
Amin.
O zaman şimdi bir virgül koyalım.
Amin. Koyalım.
Bir sonraki programda buradan devam edelim.
Tamam inşallah.
Tamam.
Tamam inşallah.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil sona erdi.